Merhaba sevgili büyükler. Bugün sizlere Cinderella'nın yani kül kedisinin masalını anlatacağım. Şimdi bu kül kedisi daha ufacıkken ölmüş anası bunun. Anası ölünce babası gitmiş bir tane yeni karı almış. O karının da iki tane çocuğu var. Şişman, bencil, pislik, görsen böyle var ya suratına bakmazsın öyle çirkinler. Kül kedisine de sürekli ızdırap. Habire işte onun odasını dağıtıyorlar. Habire git işte yerlere kül saçıyorlar. Git diyorlar külleri topla falan filan. Odaya almıyorlar bunu, mutfakta o küllerin başında takılıyor. Oradan adısı kül kedisi kalıyor. Aslında Cinderella. Her neyse gel zaman git zaman zamanın prensi ve ortaya bir şey atıyor. Diyor ki ben diyor akşam diyor kraliyette diyor balo vereceğim diyor. Balo parti yapacağım diyor. Oradan da diyor kendime diyor bir tane diyor manita seçeceğim. Evleneceğim ondan diyor. Ana bizim kül kedisinin step sister'lar var ya nasıl biliyor musun? Deliriyorlar yani. Aa ben sanki o şişmanlıkla onları seçecekmiş gibi. Ablasıyla aa ben onu giyeyim sen bunu giy abi sen bunu giy ben bunu giyeyim. Böyle böyle akşama kadar kendilerini yırtıyorlar. Kül kedisini de diyorlar ki sen gelmeyeceksin sen evde kalacaksın diye ağlatıyorlar bunu. Nasıl kafaya takıyor kül kedisi gidiyor küllerin yanına böyle parmağıyla kül yiyor kendi kendine. İçerlemiş. Akşam oluyor. Kızlar baloya gidiyor. Bu tabi evde kalmış tek başına. Ağlıyor nasıl içerlemiş aman kodum beni götürmediler veya diyor. Tak o sırada bir bakıyor aha iyilik perisi. Elinde de böyle iyilik